Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz de kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Can Yaman'ın harika yeni görüntülerini sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin say sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Madrid'in sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.